Catch 'em all.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün LOL oynuyoruz. Bu neyi? Merkez baskını oynuyoruz. Yine gelmiş. Koridora gitmem lazım da koridor nerede lan burada? Bir burada var, bir burada var. Mid'de takalım.
Bir numara görmek ister misin?
Şu ormana bir totem atalım hemen. Çok da bir işe yarayacak mı bilmiyorum ama attım gitti. Ahri abi ablamız var karşımızda.
Hadi saldıralım.
Bak hele bak bak adam ne kadar oğlum. Sakin ol. Bekle 3 level olayım keseceğim seni. Şakaydı, belki ölebilirim. Şuraya bir şunu atalım hemen. Hop. Aa, W açtım. Hadi. Hadi be, yetmedi be süresi. W resetlen hadi.
Suya gömeceğim.
7 saniye. Lan oğlum elektrik patlatamadım ya.
Hazırım.
O değil de hızlı level alıyoruz. Çok iyi. Buralarda kimse yok herhalde.
Para göründü.
Yapış buraya. Elektrik niye patlamıyor ya? Patlatamıyoruz herhalde. Hadi güle güle abiciğim.
Şıp diye.
Evet, 6 level olduk. Bir base atmamız var bence artık şu bu aralar. Neyse şurada bir base atayım ya. Ne oldu lan? O base de hızlı atıyor. Çok iyi, bunu aldım, şimdi ben bunu çıkacağım ya direkt.
Yakalayamaz ki.
Pembe totem alınıyor mu? Yok.
Geldim abi. Dayı base'den yeni geldim. Canımız full giriyoruz inşallah. Evet, canlar full. Ultiler de full herhalde. Uzakçılar takılsın. Ben. Evet. 10 numara yok ettik. Timo kaldı. Oo, bir tane daha var. Katliam. Ahri burada. Bekliyorum biraz. Evet, 10 numara. Yendik. Şunu alayım baba. Çok eğlenceli de ses gelmiyor ya. Anlatıcı sesini biraz açayım ya.
Ve maske.
Adam bir şeyler anlatıyor ama. Ay, iki kişi olmuş burası.
Hazırım.
Help me.
Akıntı yön değiştirdi.
Seyircinin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Ya aha, ulti bastı lan adam. Bu adam elektrik vergi mi? Buzul girmiş.
Yüzercesine.
Aynaya baktığımda katilinin yüzünü görüyorum.
Lan E'ye basamadım.
Durdurulamıyor sayın seyirciler. Ne oluyor lan? Yakıyor. O ne oldu? Alev saçıyorum. Ayakkabı alayım bir tane. Zhonya itemi. Bunu alamıyoruz şimdi.
Bir kulaç öndeyim.
Vallahi yanıyorum ha. Fuat abi yanıyorum. Geldim, ultiye az kaldı. Şunu şuraya ikiye alalım. Vallahi öldün herhalde ya. Skill yok. Çok iyi, hemen burayı ittirelim. Ben hala yanıyorum. Nerede dayı bunlar? Gireceğim de ulti bekliyorum ya.
30 saniye içinde curcuna kopacak.
Bir base atayım hemen. Birini öldürek ya.
Beni bana görmek ister misin?
Base at. Ulti zaten geliyor ya. Hemen o sırada base at. Şunu al abi. Şunu da al. Ne oldu lan? Sur verdiler. İkinci maçtan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer orman geldi şansımıza. 50 saldım orman olarak. Oğlum bana para gelmiyor sanki. Buraya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz bilmiyorum ki. Şunları alak.
İradesiz
Oğlum para geliyor mu bana ya? Ben geliyor herhalde.
Merak etme, yakında hepsi geçecek.
Evet, adamların ormana girek. Aha.
Dövüş arenalarını belki Noxuslular icat etti. Ama ben Mükemmelleşti.
Bir rakip katledildi.
Onlar başladı değil.
Takımından biri katledildi.
Evet, öldürdük.
Bir rakibi katledildi.
Bu yardım ediyor lan. Çok iyi. Bota gidelim. Mana kalmadı ki.
Ah, dokuduğumuz karmaşık ağlar.
Bana sal.
Sıradaki curcuna geliyor.
O ikimize de geliyor.
30 saniye kaldı.
Ağzımın tadını biliyorum.
Çok iyi.
Bir rakip katledildi.
Öldürdük. Beyzat lan.
10, 9, 8.
Allah! Oh, aldım yine bir. Ne oluyor lan? Savaş. Oo, ben.
Bir düello serisinde rakiple kozlarını paylaş.
Hey, rıhtım sıçradı.
Gerçekleri biliyorum.
Bir rakip katledildi.
Al abi onu.
2'de 2.
Yendik.
Son nefesini verdi.
Kaçtı. Vayne vs Vayne.
Bir rakip katledildi.
Aldınız abi onu. Vayne iyi vurdu. Nasıl üstüne çıkıyor? Öldü ya.
Takımından biri
Lan be. Az bir şey geri çıksan.
Takımın curcuna'dan galip çıktı.
2'ye 1 aldık oyunu. Bunu bitireyim mi ya? Bitirek bakayım.
Takımın güçlendi.
Eline al.
Güçlendik. Bu dayı nereye gidiyor?
Onları kukla gibi oynat. Ah, örümcekler birden esti.
Oo, kalkan gelmiş lan bize.
Baba,
Oğlum nasıl aldı da bu nasıl kasacak? Geliyoruz kanki, dayan.
onları daha iyi bir yere götüreceğiz.
Takımından biri katledildi. 2'de 2. Bir rakip katledildi. 3'te 3.
Ben tanklıyorum.
Her gölgede bir tehlike saklı.
Çok iyi. Al onu.
Ezip geçiyor.
10 numara. Güzel tuttum ama orada da. Pek bir şey yapamadık. Şunu alak ya.
Bir de bakmışsın, ağa düşmüşsün.
2000 liramız oldu. 2600 olsun. Daha orman itemi de var ama daha.
Kendini aştı.
Evet, Vayne kastı. Adamların koruması geliyor hemen.
Takımından biri katledildi.
Güzelliğini henüz görmedin.
Oy.
Buraya kadar.
Çık çık.
Her ağ bir şaheser.
Öldü ya. Herkes buraya kadar yedi valla.
Bir rakibi katledildi.
Evet, güzel gidiyoruz.
Katliam.
Yapış abi kuleye. Ha.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şuna bir E tutturursam keseriz.
Takım arkadaşın yakıyor.
Ya kanki.
Merak etme, yakında hepsi geçecek.
E bekliyorum.
Takımından biri katledildi.
Vallahi öldü hepsi sanki.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Ölmek.
İpleri eline al. Onları kukla gibi oynat.
Şurayı hemen alalım.
Bir rakip Katledildi. 2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Biri onlara yol göstermeli.
Takımından biri katledildi. Rakip takım vadinin alametini kesti. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Parayı alın.
Onları daha iyi bir yere götüreceğim.
Aman vermiyor. Buraya kadar.
Öleceğiz lan minyonlara.
30 saniye içinde curcuna kopacak.
Evet. Şu aşağıya gidelim. Alamet almalar kötü oldu bir şey. Şimdi Nasus'a yardım edeyim.
Kule düştü. Takımından biri katledildi.
Oo Nasus.
Her gölgede bir tehlike saklı.
Zirveleri ele geçir, sonsuza dek uçur. Kule düştü.
Bu kim oğlum ya?
Takımından biri katledildi.
<laughs>
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Ah, dokuduğumuz karmaşık ağlar.
Takımından biri katledildi.
Oğlum bu ne, adamlar inhibitörümüze dayanmışlar ya.
Seriye bağlı. Takımından biri katledildi.
Öldür abi onu.
Zirvenin kralı.
Sonya alayım ya.
Takımın güçlendi.
Bir de bakmışsın, ağa düşmüşsün.
Nasıl stack mi tek yapamıyor ki? Şurayı hemen hızlı bir şekilde alalım.
Ha.
Seriye bağladı. 2'de 2. 3'te 3. Bir rakip katledildi.
Vallahi adamı tuttum.
Her ağ
Katliam.
Evet.
bir şaheser.
Güzel geldik.
Takımın bir
İnhibitörümüzü açalım abi. Bitiririz lan. Bura ne? Lan.
Katledildi.
O ne lan? Çık çık çık, mal mısın ya? Çık lan.
Gerçek güzelliğini henüz görmedin.
5 kişi var oğlum.
Ezip geçiyor.
O lan.
2'de 2. Durdurulamıyor.
Arzumun
2'de 2'de ben aldım. Adama pentası almadık. Amos. Bitti mi lan? Bitti. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.